Bir, hadi başla.
Sen beni boşuna hiç kalbini oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda.
Zonguldak vatandaşlar Zonguldak Belediyesi Kültür ve Sanat Merkezi'nde faaliyete geçen birbirinden farklı kurslara rağbet gösterdi. Tiyatro, resim, seramik, piyano, ebru, hat, minyatür, yazarlık atölyesi, keman, gitar, bağlama, yan flüt, şan gibi alanlarda uzman eğitmenler tarafından verilen kurslar sanatsal yetenekleri geliştirme noktasında büyük imkan sağlıyor.
Karanlıkta, yanabilirim boşlukta, uçabilirim düşlemden, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim aşktan vazgeçebilirim, zincir yok ki benim boynumda. Sen beni boşuna hiç kalbini oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Sen de gül eğlen, öyle acıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta, anlık bir uçuşla.
Zonguldak Belediyesi Kültür ve Sanat Merkezi'nde piyano eğitmenliği yapan Can Duranoğlu, kursların başladığını ve katılımın yoğun olduğunu ifade etti. Duranoğlu açıklamasında Eylül ayı itibariyle kurslarımız başladı. Haziran ayının başına kadar devam edecek. Şu an katılım bayağı yoğun, giderek de katılım artıyor. 4 sene boyunca olmayan uygulamanın yeniden hayata geçirilmesi bizim için çok güzel oldu dedi.
Eylül ayı itibariyle başladı kurslarımız ve Haziran başına kadar devam edecek. Şu an katılım bayağı yoğun ve giderek de bu katılım artıyor. Çok da mutluyuz, böyle bir şey 4 sene boyunca yoktu. Şimdi tekrar başlaması ve bu yoğunlukla artması çok güzel bir şey bizim için.